Diyarbakır Ulu Camii'de buraları genellikle biliyorsunuz. Hemen sağ tarafta burada Yazma Eserler Kütüphanesi var. Burası eskiden medreseydi. Ulu Cami'nin medresesiydi. İsmi de Mesudiye Medresesi. Birazdan oraya gireceğiz. Bakalım hangi sürprizler bizi bekliyor. Hafta sonları kapalı. Cumartesi, pazar günleri resmi kurum olduğu için kapalı. Burayı görmek istiyorsanız mümkün mertebe hafta içi geleceksiniz. Ulu Cami'ye, Diyarbakır Ulu Cami'ye girer girmez hemen sağ tarafınızda görmüş olduğunuz yerde Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı, Diyarbakır Yazma Eserler Kütüphanesi Müdürlüğü. Tabi burada orijinal eserler bulunmuyor, tıpkı basımı bulunuyor. Yine de önemli, paha biçilmez eserleri burada görebilirsiniz. Şimdi içeri girelim. Diyarbakır Ulu Cami Yazma Eserler Müzesi'ndeyiz. Şu anda tabloda gördüğümüz bu eser Mele-i Batey tarafından yazılan Kürtçe Mevlid. Hasan Ertuşi diğer ismiyle 1417-1491. Şöyle yakından gösterelim orijinal yazıyı. Kürtçe en fazla okunan Mevlid-i Şerif olan Mele-i Bate'nin yazmış olduğu bu mevlid nasıl başlıyordu? Hamd-i beyhad bu Huday-ı alemin diye başlıyordu. Bir de Kürtçenin Zazaki lehçesiyle yazılmış olan başka bir mevlidi görüyorsunuz. Bu da Mele Ahmed-i Hasi tarafından yazılmış Zazaca Mevlid. Şu anda bu görmüş olduğunuz Kur'an-ı Kerim'de Ahmet Karahisari Mushaf-ı Şerif olarak adlandırılır. Bu da Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle Hattat Ahmet Karahisari tarafından yazılmaya başlanmıştır. 16. yüzyılın en büyük şaheserlerinden birisidir. Bu da tıpkı basımıdır. Yani orijinali değildir tabii ki. Orijinali İstanbul'da. Bu görmüş olduğunuz eserde Silsilename 28 peygamberin, Kur'an-ı Kerim'de geçen 28 peygamberin minyatürü çizilmiş bu şekilde.
Bu görmüş olduğunuz eserde Çağatay Edebiyatı'nın zirvesi, dahisi Ali Şir Nevai'nin eseri Külliyat-ı Nevai. Bu da 15. yüzyıla denk gelmektedir. Bu görmüş olduğunuz Kur'an-ı Kerim'de hatları Şeyh Hamdullah Efendi'ye aittir. Yani Şeyh Hamdullah tarafından yazılmış. Buradaki raflarda bulunan eserler tıpkı basımı olan el yazması eserlerdir. Türkiye Yazma Eserler Kurumu tarafından hazırlanmıştır. Bunların çoğu da orijinallerini Kültür Bakanlığı ya da Yazma Eserler Kurumu'nun sitesinden ulaşabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, şu anda elimde Cizreli İsmail Ebulis El-Cezeri'nin yazmış olduğu Tercüme El Cami'l Beynel İlmi vel Amel Enne Fi Sanati vel Hiyal adlı eserin kitabı var burada. Bu Kültür Bakanlığı tarafından çıkartılmış. Buna ulaşmak isteyen PDF olarak da ulaşabilir. Ama kitap şeklinde ulaşmak isteyen varsa Diyarbakır Ulu Camii'ye geldiği zaman hemen sağ tarafta yazma eserler kısmında bu kitabı satın alabilir. Bu 28 TL. Birazdan içeriğini de size göstereceğim. Bende bunun PDF'i var. Ama ben kitap şeklinde de almak istiyorum. Birazdan bunu alacağım. Şimdi birazdan içeriğini de göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ben size bir eseri daha tanıtmak istiyorum. İlk defa adını ben rahmetli dedem Müftü Molla Mahmud Bilge'nin eserlerini okurken orada bahsettiği bir eser vardı. El Kazvini tarafından yazılan Acaibul Mahlukat adlı eser. Burada onu da göstereyim size. Bu da gerçekten tarih boyunca çok dikkat çekici olan bir eser. Acaibul Mahlukat. Tabii bu Arapçadan orijinali Türkçe'ye, Osmanlı Türkçesine tercüme edilmiş bir eser. Bu eserden neyden bahsediyor? İsminden anlaşıldığı gibi burada değişik yaratıklardan bahsediliyor ve buna da tasvir edilmiş çizimleriyle, minyatürleriyle. Şurada görüyorsunuz Acaibul Mahlukat.
El Kazvini tarafından yazılmış. Evet, bu eser de dikkatimi çeken eserler arasında. Değerli arkadaşlar, şu anda çok önemli bir kitabı masaya koydum. Sizlere onu göstereceğim. Bu kitabın ismi ne acaba? Onu önce söylemeyeceğim. Şimdi tabii biz Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da çok önemli bir alimden söz edeceğim. Bu alim Ali Emiri Efendi'dir. Ali Emiri kendisi de çok büyük bir alimdir. Şimdi tabii hayatı ilim, irfan ve kitapla geçen büyük bir zattır. Bu da bir gün bir sahafçının yanına gidiyor. Sahafçı da kitapları kontrol ederken bakıyor ki bir eski, biz Kürtçe den diyoruz veya car diyoruz. Eski topraktan yapılan bir çanağın üzerinde kapak olarak kullanılan bir kitabı görüyor. Evet, çok enteresan. Yani kitabı çanağın kapağı olarak kullanıyorlar. Ve yani hani her sarraf altının kalitesinden anlar ya, aynen öyle kitap ve ilim sarrafı olan Ali Emiri Hazretleri de kapağın üzerindeki o kitabın ne olduğunu biliyor. Peki o kapak olarak kullanılan o muhteşem kitap, Türk Edebiyatı'nın ana kitaplarından birisi olan, hele özellikle İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın büyük bir hazinesi olan bir kitap. Ve bu kitapta önemli bir şey daha da var. Kürtlerin yaşadığı coğrafyayı haritada gösteren önemli bir kitap aynı zamanda. Hangisiymiş tahmin ettiniz? Gösterelim size. Şu gördüğünüz gibi Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut. Açalım bakalım. Evet, bahsettiğimiz o kitap Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseri. Gerçekten çok muhteşem bir kitap. Şimdi kitabın sonunda bir harita vermiş Kaşgarlı Mahmut. Şimdi Kürtlerin yaşadığı coğrafyayı göstermek istiyorum. Hemen yakınlaştıralım. Burada dikkat ederseniz Ardul Ekrat yazıyor. Yani Kürtlerin ülkesi, yaşadığı yer. Şu coğrafyada komşuları kimlerdir? El-Hicaz. Hicaz yazıyor. Yani Mekke, Medine'nin, Arabistan'ın bulunduğu yer. Hemen üstünde El-Irakayn. Irakayn. Irak zaten uzak demek. Şurada da buraya bakıyoruz. Hududul Mısır, yani Mısır sınırı olduğunu gösteriyor. Bayağı bir aşağısında. Şuraya bakalım. Burada da Erdul Şam yazıyor. Erdul Şam. Evet. Suriye'nin bulunduğu alan Şam. Ardul Ekrad'ı burada haritada görüyorsunuz. Dünya haritası olarak çizmiş.
Kaşgarlı Mahmut Hazretleri Kürtlerin yaşadığı yeri de burada göstermiş. Tabii Türklerin yaşadığı coğrafya, Arapların yaşadığı coğrafya, Acemlerin, İranların yaşadığı coğrafya, Arapların bu şekilde bize göstermiş. Bu da bize önemli tarihi bir kaynak olarak karşımıza çıkıyor. Evet değerli arkadaşlar, bu Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserin orijinalini görmek isteyen, tabii bu orijinali değil, bu tıpkı basımı, orijinalini görmek isteyen İstanbul'da Ali Emiri Millet Kütüphanesi var. Oraya gidecek. Oraya gitmek nasip oldu. Biz oraya gittik. Ali Emiri Kütüphanesi'nde, Millet Kütüphanesi'nde Divan-ı Lügat-ı Türk'ün orijinalini orada bulabilirler.